Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Üniversite tercih dönemindeyiz. Tercihlerle beraber üst sınıflarda yatay geçiş dönemini yaşıyorlar. Bugün merkezi yerleştirme puanı M Y P ile yatay geçiş evrakları nelerdir? Başvuru nasıl yapılır? Bir üniversitemiz üzerinden örnek vereceğim. Öncesinde şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Özellikle yeni tercih verecek olan arkadaşlarımızın merak ettiği bir durum var. İstedikleri üniversitede istedikleri bölüm tutmayabilirse eğer mezuna mı kalmak gerekli, yoksa ona yakın başka bir bölüme kaydımı yaptırayım, önümüzdeki sene yatay geçişle hedefime ulaşabilir miyim gibi sorular var. Konuyla ilgili eski videolarımıza bir göz atabilirsiniz. Not ortalamasıyla yatay geçiş ve merkezi yerleştirme puanıyla yatay geçişlerle ilgili olarak not ortalamasıyla yatay geçiş sadece eşdeğer diploma programı, yani aynı bölüme geçebilirsiniz ve birinci sınıfı bitirmiş olmanız gerekiyor ve çok yüksek not ortalaması yakalamanız gerekiyor. Bir de bunun yanında Y K S puanınızın yüzde otuz oranında hesaplamaya dahil olacağını düşünerek planlama yapabilirsiniz. Mezuna kalmak yerine başka bir yere geçip güzel bir not ortalamasıyla aynı bölümü başka bir yerde okuyabilirsiniz. İhtimal dahilinde ama kesin demiyorum. Bir de merkezi yerleştirme puanı var. Şimdi birazdan onu anlatacağım. Merkezi yerleştirme puanıyla da istediğiniz bölüme yerleştiniz fakat bu bölümün bana uygun olmadığını anladım dediğiniz anda mükemmel bir sistem var. Yeniden sınava girmeden o yerleştiğiniz yılki puanınızı kullanarak istediğiniz üniversitenin istediğiniz bölümüne tabii ki puan tutması şartıyla tercih yapabiliyorsunuz. Buna da biz M Y P ek madde bir ile yerleşme diyorduk. Şimdi bakın bugün bir üniversitemizden, geçenlerde Karabük Üniversitesi'nin not ortalamasıyla yatay geçişlerinden bahsetmiştim. Bugün de aynı üniversitenin duyurularında M Y P ile yatay geçişler var. Ondan bahsetmek istiyorum. bir Ağustos on beş Ağustos'ta başvurular kabul edilecek ve sonuçlar yirmi Ağustos'ta ilan edilecektir. Zaten bu bir ve on beş Ağustos tüm üniversitelerin M Y P ile yatay geçiş takvim aralığı. Geçmek istediğiniz üniversitenin sitesine giriyorsunuz. Oradaki Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı'ndaki duyurularda zaten bugünlerin önemli gündem maddesi en üst sıradadır. Gerekli evraklarımızı hazırlıyoruz. En önemlisi öğrenci belgesi. Zaten bunu E-Devlet üzerinden alabiliyoruz. Ö S Y M sınav sonuç belgesi. Bunlar bizim için çok önemli. Çünkü burada not ortalaması önemli değil. Transkriptler istenmiyor. Girdiğiniz dersler istenmiyor. Sonra yerleştikten sonra saydıracağınız ders varsa o zaman zaten o belgeleri sunabilirsiniz. Bir de dikey geçiş sınavıyla gelenler için D G S sınav sonuç ve yerleştirme belgesi de gerekiyor. Adaylar M Y P için üç tane programa başvuru yapabilecektir diyor bu üniversite. Biliyorsunuz ki YÖK'ün genel bir yatay geçiş yönetmeliği var ama üniversiteler, her üniversite kendisi ayrı bir yönergeyle ufak değişiklikler, ilaveler yapabiliyorlar. Kendilerine göre bir yönerge çıkartabiliyorlar. Yatay geçiş başvurusu yapmak için tıklayınız diyor. Bakın buraya tıklayıp bilgilerinizi, belgelerinizi sisteme yükleyeceksiniz. Başvurunuz bu kadar arkadaşlar. Sadece geçmek istediğiniz yeri belirleyin ve oranın puanı Sizin puanınıza yetiyorsa başvurunuzu yapabilirsiniz. Kayıtlarda eğer olursa ilanda duyurulacak, yirmi bir Ağustos yirmi üç Ağustos tarihlerinde diye burada belirtilmiş. Zaten yeni üniversitenize kayıt olduğunuzda eski üniversite otomatik olarak siliniyor. Bu yatay geçişler için geçerli. Y K S ile girişlerde böyle bir şey yok. Y K S ile başka bir üniversite kazanmışsanız zaten kayıt için önce eski üniversitenizden sildirmeniz gerekiyor. Ama yatay geçişlerde böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Yatay geçiş kazandığınızda yeni üniversiteye kayıt yaptırdığınızda eskisi otomatik siliniyor zaten. Bunu da elektronik kayıt yoluyla yapabiliyoruz. Bütün süreç boyunca birlikte olacağımızın bir kere daha altını çiziyorum. Bildirimleriniz açık olsun. Şimdilik hoşça kalın.